Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle kalpli patiğimin burun kısmını, yani ikinci bölümün bir tanesini birlikte yapacağız. İlk bölümde sağ taraftan bir tane birlikte yapmıştık. Şu kısma kadar yaptım arkadaşlar. Bu bölümde şu kısmı, hatta şuradan başlayarak karıştırmamanız adına şuradan devam edeceğim sizinle. Yani üçüncü kalbi de buraya kadar tamamladım. Şu kısmı karıştırmamanız için birlikte yapmayı tercih ettim. Bu patiğim 39 ayak numarasına uygundur arkadaşlar. Ben yeşil çayımı aldım. Siz de kahvelerinizi ve çaylarınızı aldıysanız başlayalım arkadaşlar. Diğer şehirleri bilmiyorum ama Samsun'da dün biraz kar yağdığı için bugün de aşırı bir soğuk var. O yüzden yeşil çayımı aldım ve başlayalım arkadaşlar. Tığ olarak 2,5 numara Tunus tığı kullanıyordum. Başlamadan önce de hatırlatmak istediğim bir konu var. Lütfen videomu takip eden ve yapan arkadaşlar abone olur ve beğeni atarsalar çok sevinirim. Yani bu video çekimlerimde daha da çok zevkle yapabileceğimi hissettirir bana. Teşekkür ediyorum şimdiden ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım arkadaşlar. Direkt dediğim gibi burun kısmına geçmiyoruz. Şu kısımda yanlışlık olmaması için bu kısmı da birlikte yapalım istedim. Mavi ipimle başladım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane mavi yaptım. 3 tane beyaz, 2 tane mavi, 2 tane beyaz, 3 tane mavi ve diğer kalan ilmeklerimi beyaz ile örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum hemen. Tekrar mavi ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane mavi ördüm ve diğer kalan ilmeklerimi sonuna kadar beyaz ile örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane beyaz ördüm ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Böylelikle motifimi bitirmiş oluyorum. Bir üst sırayı ise burun kısmına geçmeden önce bir sıra düz mavi iple öreceğim. Yani 23 ilmek ördüysek 23 ilmeğin tamamını mavi öreceğim. Sonrasında da burun kısmına başlayacağım. Evet, bu sırayı komple mavi iple örüyorum. 4 tane ördüm. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Böylelikle 3 tanesini de bitirmiş oldum ve diğer bir üst sıramda burun kısmına başlıyorum. Hemen sayalım şurayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane maviyle burun kısmına başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mavi ördüm. 2 tane beyaz. Tekrar mavi alıyorum elime. 1, 2 3 4 5 6 7 tane mavi ördüm ve tekrar beyaz ipimi alıyorum elime. 1 2 3 4 ve 5 tane beyaz ördüm. Sondan 2 tane kestim ve burun kısmının ilk sırasını tamamladım. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçtiğimizde tekrar mavi ile başladım. 2 3 4 5 6 tane mavi, bir tane beyaz, 2 tane mavi, bir tane beyaz, 4 tane mavi, 2 3 4 tane mavi, 5 tane beyaz, 1 2 3 4 ve 5. Sondan tekrar 2 ilmek kestim. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Tekrar bir sıraya geçiyorum. Mavi iple 2 3 4 5 6 tane mavi, bir tane beyaz, 5 tane mavi, 1 2 3 4 5 tane mavi, 5 tane beyaz, ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçtiğimde tekrar mavi ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mavi, bir tane beyaz, 2 tane mavi ve 5 tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Tekrar sondan 2 ilmek kestim ve sıramı tamamlamış oldum. Bir üst sıraya geçtiğimizde tekrar mavi iple başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane mavi, 5 tane beyaz, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Bu sıramı maviyle örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 2 tane de kestim. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Hemen bir üst sıraya geçtiğimde tekrar bir üst sıramı mavi ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9.
Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bu şekilde düz 2 2 keserek bir sıra daha düz gidiyorum. Ve sonrasında kesme işlemi bitiyor. 2 3 4 5 6 ve 7. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Böylelikle kesme işlemi bitiyor arkadaşlar. Şimdi ise kestiğim bütün ilmekleri alarak sonuna kadar mavi iple öreceğim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ve 23. Böylelikle sıramı tamamlamış oluyorum ve başa dönüyorum. Bir üst sırada tam tersi 7 ilmek ile başlayıp 2 2 arttırarak burun kısmının bir tanesini tamamlayacağız. Mavi ile başladım. 2 3 4 5 6 ve 7. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Ve tekrar başlıyorum. 2 3 4 5 6 7 2 tane daha ilmek alıyorum. 8 ve 9. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sırayı da bu şekilde düz gidiyorum. Mavi ile başladım. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçtiğimde tekrar mavi ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane mavi, 5 tane beyaz örüyorum. 3 tane ilmeğim vardı. 2 tane daha arttırıyorum. 5 tane beyazım oldu ve sıram tamamlanıyor. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya tekrar mavi ip ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 tane mavi ördüm. Bir tane beyaz, 2 tane mavi ve 5 tane beyaz örüp sıramı tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Tekrar bir sıraya mavi ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane mavi, bir tane beyaz, 5 tane mavi, 2, 3, 4, 5 tane mavi, 5 tane beyaz, 2, 3, 4 ve 5. Böylelikle sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Tekrar bir üst sıraya geçiyorum. Mavi ile başladım. 2, 3, 4, 5, 6 tane mavi, bir tane beyaz, 2 tane mavi, bir tane beyaz, 4 tane mavi, 5 tane beyaz, 2, 3, 4, 5 tane beyaz örüp sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Tekrar mavi ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mavi ördüm. 2 tane beyaz ve tekrar mavi ipimi elime aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane mavi ve 5 tane beyaz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçtiğimizde ise bu sırayı komple mavi ile öreceğim. Sonda 2 ilmeğim kalmıştı. Onu da topluyorum. Onu da alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Bütün ilmeklerimi topladım ve motifim oluştu arkadaşlar. Burun kısmından bir tane birlikte yapmış olduk. Yani şayet patiğinizi küçültmek istiyorsanız yani iki tane kalp de yapabilirsiniz. Şu kısımlardan da azaltabilirsiniz. Örneğin ben birleştirme yapana kadar 3 sıra gittim. Burada bir sırada gidebilirsiniz. Fakat şu dönme kısmı küçük olur. Bu sefer de uç kısmı, yani ayağın uç kısmı sıkışabilir. Ben buradan değil, genel olarak şu kısımlardan ve alt kısımlardan kısaltmayı tercih ediyorum ya da arttırmayı tercih ediyorum. Ve bir motifimiz oluştu arkadaşlar. Bunu başa döndükten sonra videomu tekrar başa alıp diğer motifleri de yapabilirsiniz. Toplamda 3 tane motifim olacak. Ve sonrasında şu kısımdan tekrar başlayarak bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. 3. bölümde de sol taraftan bir tane birlikte yapacağız. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomda, yani 3. bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada beğeni ve yorum yaparsanız, destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.